Miras hukukunda adil olmayan bir sınavı protesto ediyoruz. Hocamızın sürekli sınav öncesinde, sınav sırasında yaptığı mobbingi ve sonrasında öğrencilere çektirdiği gereksiz ızdıraplar, yersiz notlar, hakkaniyetli olmayan süre, hocanın egosunu tatmin etme çabası. Bu.
Kaç kişi kaldı böyle sınavdan?
100 kişi kalmıştır.
Kaç kişi girdi acaba?
115.
115 kişiden 100 kişi bıraktı.
Yani geçirdikleri de zaten 50 ile. Yüksek bir puana geçmek zaten imkansız, hayal gibi bir şey.
Bundan dolayı mezun olamayanlar oldu galiba.
Ben, direkt ben <laughs> örnek bundan dolayı. Bütün derslerim AA, sadece mirastan dolayı geçemiyorum.
Şöyle, miras hukuku sınavımız online olarak görüntülü ve sesli bir şekilde, görüntümüz ve sesimiz açık bir şekilde yapıldı. Ancak ona rağmen biz arkadaşlarımızı görmemize rağmen birçok arkadaşımıza ihtarda bulunuldu ve ihtarlar normal böyle güzel bir üslupta yapılmak yerine bize son ihtarım, sizi sınavdan atacağım gibi tehditvari bir usulle yapıldı. Bunun dışında sınav öncesinde bize yaz okulu duyurusu yapıldı ve 8-9 kere bir gün içerisinde sürekli göz korkutmak, mobbing yapmak amaçlı sınavda yeterince sakin bir ortam sağlanılmaması adına bizi telaşlandırmak için birçok duyuru yapıldı. Bunun dışında sınavda da sınavımız 1985 yılındaki bir olaya dayanıyordu ve 55 dakika gibi bir kısa süre vardı. Yani çoğu arkadaşımız zaten soruyu okuyana kadar ve bu miras paylarının kime ait olduğunu bulana kadar süremiz bitti ve bununla birlikte aynı anda bildirimlere bakmak zorundaydık. Yani biz ne sınavımızı çözebildik. Açıkçası final sınavı hakkımız elimizden alındı.
Arkadaşlarımızın eleştirilerini teşekkürlerimle karşılıyorum.
Sağ olsunlar. Bütün mezunlarımız bizim için çok değerli. Dereceye giren arkadaşlarımızı öncelikle tebrik ediyorum. Öğrencilerimizin belirttiği konuda gerekenler yapılmaktadır. Konu hepimizin takibindedir. Rektörümüzün de takibindedir. Bizim de takibimizde. Gerekli incelemeler başlatılmıştır. Hiç kimsenin mağduriyetine izin verilmeyecektir. Bunu açık bir şekilde ifade edebilirim. Tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.